Herkese selamlar. Babaannemin çok sevdiği düğün salonu kurabiyesi yapıyoruz. Kurabiyemiz için 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 4 yemek kaşığı pudra şekeri, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 adet yumurta, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı sirke, 1 çay kaşığı kabartma tozunu yoğurma kabına alıp karıştıralım. Üzerine yaklaşık 2,5 su bardağı un kullandım. Unu yavaş yavaş ilave ederek hamuru yoğurmaya başlıyorum. Biraz cıvık haldeyken hamur yoğurmayı bırakıyorum. Gördüğünüz gibi 1-2 yemek kaşığı daha un alır kıvamdayken bıraktım. Yarıya böldüm. Yarısını 1 yemek kaşığı kadar daha un ekledim. Yoğurdum. Diğer ayırdığım yarısına da 2 yemek kaşığı kakao ilave ederek kakaolu olarak yoğuruyorum. Hamurumuzun yarısı kakaolu, yarısı sade olacak şekilde iki parçaya böldüm. Kıvamı da bu şekilde klasik kurabiye hamuru. Minik minik avuç içi kadar küçük bezeler yapıyorum. Hem sade olanı hem de kakaolu olanı bu şekilde bezeleyelim. Tamamını bu şekilde yuvarladıktan sonra bir adet kakaolu, bir adet sade olmak üzere ikisini birlikte buluşturup tekrar yuvarlayacağız. Bu şekilde gördüğünüz gibi bir adet kakaolu beze, bir adet de sade bezeyi alıyorum. Tekrar yuvarlıyorum. İsterseniz bunu ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Bu şekilde kurabiyelerimizin tamamını yuvarlıyoruz. Yuvarlamış olduğum kurabiyelerin üzerinden çatalla böyle bastırarak iz yapıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum. Önceden ısıtılmış 160 derece fırında hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Bu şekilde fırınımızdan çıktı kurabiyemiz. Kıyır kıyır, ağızda kum gibi dağılan düğün salonu kurabiyesi bu şekilde. Bu hamurla istediğiniz şekli verebilirsiniz. Lezzetli mi lezzetli, çayın kahvenin yanında tüketebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.